Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sonic yumurta açılışı yapacağız ve bir de Sonic çikolata açılımı yapacağız. Ve tadına bakacağız sizin için. Şimdi gösteriyorum. Şimdi sizler için yiyorum. Yiyelim de bakalım nasıl bir şey çıkacak. Ve kalp. How. Güzel. Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Sırada yumurtaya geldi ama açamam ben bunu. Açamam. Buradan çıktı? Burada yapboz çıktı galiba. Bu ne? Ana, bu bana çok tanıdık geliyor. Bu yapbozu bana tanıdık geliyor. Açamadım ama. Ama yine. Neden açılmıyor? Oo, bu ne? Oo, bu yapboz. Bu yapboz. Bu neymiş? Bakalım. Gerçekten lezzetliymiş. Yiyorum şimdi. Güzel tadı. Herkese tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Daha fazla videoları izlemek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Bay bay.